Şimdi birkaç tane de yorumda diyor ki anne iftira atıldı, anneye niye laf söylediniz diye yorum geliyor. Ben anneyle ilgili bir video var, onu da izleteyim. Bakalım kim kime iftira atmış, neden insanlar bu yorumları yaptı, buyursun.
Aklına gelmediği için söylemediğini ancak Salim Güran'ı gördüğünü ve üstünün başının toz toprak içinde olduğunu söyledi.
Ne diyorlar?
Telefon
Mesela o gün köy halkı işte burada değilmiş ya erkekler. Muhtar Bey altı buçukta köyde görülmüş. Siz sizden birileri gördü mü hiç?
Hayır, ben muhtarı gördüm.
Kaçta gördünüz?
Muhtar bilmiyorum saat kaçtı, ben aşağıya gittim, şanterimi kapat açtım. Baktım muhtar amcası birlikte orada oturuyorlar.
Nerede?
Evin orada.
Ka evi önünde oturuyorlar. Muhtar tarlaya gidiyor, çiftçidir. Üstü başı her gün çamur işini yapıyor. İşçileri vardır. Belki işçileri bir yere götürmüş. Belki bir işi vardır.
Canan Altıntaş'ın röportajı, orada ben blurlamadım. Bu, e, video direkt blurlu olduğu için. Şimdi mesela kimse sormuyor. Muhtar önce ne diyor? Muhtar köyde değil diyorlar aslında ilk ifadesinde. Sonra da muhtarın köyde olduğu öğrenilince tekrar söylüyor, muhtar buradadır, ben gördüm, şartelin orada üstü çamur, tarladır, çiftçidir, tarlaya gitti falan filan diye. Aslında muhtarı aklamaya e, çalışan yine anneydi ve dolayısıyla neden akladı acaba sorusu akla geldi ve bunun üzerine de hem bazı tutanaklarda hem de bazı televizyon programlarda iddialar
Bir de onun devamı da var mı? Devamı da var mı?
yok, bu kadar.
Onun devamında şey de diyor, ayakları çamur olabilir diyor. Onun devamı da var yani. Bayağı bir onu şey yapıyor. Diyor ayağı çamur olabilir diyor. Bunu niye söylüyorsun? Sana öyle bir soru sormadık ki. O kadar detaylı bir soru sormadı.
Evet,
Kadın ne yapsın muhabir senin e, Salim'in ayağının çamuruyla ne işi var? Ama onun onu temize çıkarma şeyi var ya. Ama Ramazan Atasoy da ifadesinde tutanaklarda geçiyor.
ya kodlanmış.
Jandarmaya kızdığında, kendini kaybettiğinde diyor ayağına kadar su içindeydi. Diyor Salim diyor iş elbisesi yoktu üzerinde, ayağına kadar su içerisindeydi. Burada Yüksel de o konuya dikkat çekiyor diyor. Ayağı çamur olabilir diyor. Belli ki yani bir şeyler var yani. Bu normal değil yani. Şimdi kızı kaybolmuş, kimseyi savunmaz. Der bana ne ya? Bana ne Salim'dendir? Ben kızımı istiyorum.
Yani kızınla ilgili detayları her gün başka anlatıyorsun ama Salim'le ilgili detaylara maşallah çok fazla hakimsin.
Ben, he ya?
Dolayısıyla buradan geldi.
Yani
Bu kadar Salim'i savunması, o benim canımdır, ciğerimdir, amcamızdır falan filan.
he ya o zaman ya.
Ee, yani bunları savunması şimdi canımdır, ciğerimdir bilmiyorum. Burada bir kadın kendi kayını için bu cümleyi kurar mı? Şimdi ben de Güneydoğuluyum, sen de oralısın abi. Kurmaz yani. Canımdır, ciğerimdir.
Yok valla ben şaşırdım.
Evet, ben ilk onu duyduğumda dedim bu ne biçim dil ya dedim.
Çok şaşırdım.
Ya çünkü kullanmaz abi, kullanmaz. Ya burada hep bakın konuşuruz ederiz ama haremlik selamlıktır da bazı noktada. Yani o bu kadar sert anlamda söylemiyorum. Konuşurlar ederler ama çok mesafelidirler. Mesela e, abi evde yokken kişi yengenle, yenge yalnız evdeyken tek başına girip o evde oturmaz. Abinin orada olması lazım. Ya da çocukları büyükse o zaman gider oturur. Yani bu böyledir buralarda. Ben de öyleyim.
Bizim de böyledir ya.
Yani evet, bizde öyle.
Benim bile öyledir yani.
Ben yengemi, ye, abim yokken pat diye yengem yalnızken gitmem evine mesela. Abimin de olması lazım.
Öyle.
Ya da oğlu falan işte çocukları varsa kalabalıksa o zaman gider oturursun. Yani bu bunlar böyledir ve asla o canımızdır, ciğerimizdir falan demezler. Yani kimse böyle bir şey benim canımdır, bizim canımızdır falan denmez. Önce bunu söyleyelim.
Bir de onlar onlarda onlarda bizden on kat daha fazla gelenekçilik var böyle, e, daha fazla olması lazımdı. Daha çok e, bu konuda hassas olmaları lazımdı.
Evet.
Ama bakıyorsun çok rahatlar yani. Öyle çok rahat, çok profesyonel. <laughs> Ama açık veriyor işte orada spoy veriyor. Yüksel Güran çok spoy verdi. Yani net olarak çocuğunun öldüğünü aslında belli etti yani. O yüzden bu davada o kadar delil varken, o kadar belge varken, o kadar şahit varken, mahkemenin de kararı varken kimse bizim aklımızla boşu boşuna alay etmesin, bizi ikna etmeye çalışmasın. İkna edemezler, milleti de ikna edemezler. Valla kimse salak değil. Bugün on beş yirmi yaşında, on, on iki on üç yaşındaki çocuklar bile baktığında anlıyor, olayları anlayabiliyor, algılayabiliyor. Ee, herkes araştırıyor, görüyor. Artık hiçbir şey gizli kalmıyor zaten. E böyle bir olayda zaten her şey ortada. Ortada olan bir şeyi de bu şekilde kapatamazsın. Bir de bunlar ilk zamanlar hani bir ara dedim ya, doğruyu e, konuşsaydınız bir tane katil giderdi. on beş tane avukat tuttunuz. Bir tane değil, üç tane katil çıkardınız davadan. Şimdi onlar da onun üzerine yazmıştı. Bir ara bir tanesi tweet atmıştı. Yılmaz mıydı? Kimdi avukatlarından? Diyor işte vay efendim biz avukatız, etike uygun değil, nasıl bir kişiyi feda ederiz? Feda etmek değil ya, katil kimse onu çıkaracaksın. Şimdi bu son günlerde de onun muhabbetine girdiler. Artık bir kişiyi feda edelim mi etmeyelim mi? Onun şeyine girdiler. Yani Salim'i bir baktın kabul ettiler. Bir baktın Salim üzerinden bütün olayı kapatmaya çalışırlar yani artık. Benim dediğime gelirler ama bu saatten sonra diğerlerini de kurtarırlar mı zor. O da zor.
Evet, sekiz kişi daha var diğer pakette biliyorsun. <chuckles> Diğer grupta.
Evet.
Artık onları da bu gidişle e, bu ikisinin yanına koyarlar.
Devam.
Hani ağırlaştırılmış müebbet paketi, sonra müebbet paketi böyle e, gider diye düşünüyorum. Bu çünkü bu kafa oraya doğru götürür. E, yani duygusal, e, yani ne bileyim müvekkiline şiir yazan e, avukat daha ben yeni gördüm. E, Çok duygusal bir adam ya.
Aynen.
Aslında ponçik. Böyle bakılınca değil mi? Ver altına fon müziği, savunma yapsın abi.